Cumhurbaşkanı Erdoğan dünyayı tehdit eden ırkçılığa işaret etti. Sosyal medya gibi mecraların yeni faşizm dalgasının aracı haline geldiğini söyledi. Haysiyetimize saldıranlara eyvallah edecek değiliz mesajı verdi.
Dünya yeniden ırkçılığın, İslam düşmanlığının yükselişe geçtiği bir döneme girdi. Avrupa ülkelerindeki seçimlerde ırkçı partilerin tek başına iktidara gelme seviyesinde desteklere ulaşmaları üzüntü ve kaygı verici bir tablodur.
Batı dünyasında yükselen tehlikeye dikkat çekti. Müslümanlar olarak en büyük gücümüz, inancımız, birlik ve beraberliğimizdir dedi.
Maruz kaldığımız ön yargıların, ithamların üstesinden gelebileceğimize inanıyorum. Elbette yüzümüze tokat atana, ayağımıza çelme takana, haysiyetimize saldırana eyvallah edecek değiliz.
Büyük Çamlıca Camii'de İstanbul Mushafı tanıtım programı vardı. Cumhurbaşkanı Erdoğan teknolojideki gelişmeye, sosyal medyanın gücüne işaret etti.
Bu mecraların yeni bir faşizm dalgasının araçları haline dönüşmeye başlaması, dünyayı ve insanlığı çok daha güçlü bir tehdidin kucağına doğru itmektedir.
Batı medeniyeti dünyayı sanat, kültür, sinema, dizi, müzik, resim ve sporuyla yani yumuşak güç unsurları denilen içerik üretimiyle istila etmiştir diye seslendi.
İstanbul Mushafı'nı da medeniyetimizin bu alandaki inkişafının yeni bir işareti, yeni bir sembolü olarak görüyorum.